Detaydan hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Hülya Sürücü. Sevgili dinleyenler, Detay programında bu akşam AK Parti Erenler Belediye Başkan Aday Adayı Sayın Cihan Saraç'ı konuk ediyoruz. Evet, kendisini bizlere tanıtmak, seçildiği takdirde Erenler için hayata geçirmeyi düşündüğü projelerini bizlere anlatmak ve tabii ki hazırladığımız sorularımızı da cevaplandırmak üzere Sayın Cihan SARAÇ şu anda stüdyoda canlı yayın konuğum. Sayın SARAÇ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bugün yayında bizimle birlikte olduğunuz için. Bugün sizi biraz daha yakından tanıtmak istiyoruz dinleyicilerimize. Az sonra Erenler için neler düşündüğünüzü, kafanızdan neler geçtiğini soracağım ama dinleyicilerimize kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum ben hemen. Sevgili dinleyenler, dinlemekte olduğunuz bu programı yayının bitiminde video haber şeklinde w w w nokta radyonet haber nokta com internet adresinden görüntülü olarak takip edebileceksiniz. Evet Sayın SARAÇ, özgeçmişinizi sizden dinlemek istiyoruz. Her ne kadar sizi tanıyan insanlar olsa da Sakarya'da, Erenler camiasında biraz daha kendinizi tanıtır mısınız, tanımayan dinleyiciler olduğunu varsayarak?
Ee, ilk önce e, bu soru hakkını verdiğiniz için ve Radyonet seksen dokuz nokta üç ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ee, kendim e, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu Sakarya doğumluyum.
Evet.
Ee, öğrenimi, öğrenim dönemimi Sakarya'da tamamladım.
Hı hı.
Ee, kendim e, ticaret aile kökeninden gelmekteyim. E, aslen köken olarak e, biliyorsunuz Sakarya bir kozmik olarak bir ilimiz olduğu için, renk bağlantısı güçlü bir ilimiz olduğu için Trabzon kökenli olmamızla birlikte ama doğma büyüme Sakaryalıyım.
Evet.
E, ticaret faaliyetlerimize devam etmekteyiz Sakarya'da. E, Sakarya'daki siyasi e, girişimcilik adına ve siyasetteki bakış açısına e, AK Parti'mizden, Erenler'den belediye başkan adaylığı olduk.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sayın SARAÇ, siyasi arenada ve özellikle AK Parti camiasında yeni bir yüz ve denenmemiş bir siyasetçisiniz. Genç olmanızın da tabii ki bir avantaj olduğundan söz ediliyor. Seçmenlerin birçoğu genel anlamda baktığınız zaman siz de takdir edersiniz ki kalıplaşmış isimler yerine biraz değişim istiyor. Yeni simalar gelsin, bizi yönetsin istiyorlar. Bu anlamda Cihan SARAÇ ismi sanıyorum özellikle bu seçim döneminde başkanlık için tercih edilme noktasında biraz avantaj gibi görünüyor ama sizin için bu bir şans mıdır? Ne diyeceksiniz?
Şimdi tabii ki siyasette renklilik çok önemli. E, siyasi arenada e, insanların e, kendine özgüveniyle birlikte yapabilirliklerini ortaya koymasındaki en büyük etken siyaset.
Evet.
Siyasete giriş nedenimizin ve amacımızın buradaki tabii ki e, Genç, yeni yüz olma diğer arkadaşlarımız gibi, arkadaşlarımıza da burada haksızlık etmiş olmayalım. E, yeni bir yüz olarak, yeni bir kişilik olarak, yeni bir vizyon olarak elimizden ne bilgi birikimi varsa Sakarya'daki siyasetin adına e, elimizden geleni yapmak için girdik.
Hı hı.
Bu bizim avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Bunu zaman içerisinde yaşayacağız, göreceğiz.
Hı hı.
Önemli olan Sakarya halkımızın takdiri.
Evet. Sayın Saraç, e, AK Parti'den aday adayı olarak bugün karşımızdasınız. Peki neden tercihiniz AK Parti desem ne yanıt verirsiniz?
Şimdi e, AK Parti büyük bir aile. AK Parti'miz e, Türkiye'deki iki bin birden beri e, siyasi süreçte e, Türkiye'de o geçen zaman zarfı içerisinde büyük yeniliklere adım atmış bir parti. Partimizin e, vizyon olarak e, daha renkli, daha güzel, daha hizmete yatkın işler yapması adına e, AK Parti'mizin e, daha iyi tanıtımını, halkımıza daha iyi kucak açmamız için koşmamız adına, ulaşmamız adına AK Parti'mizin büyük bir aile olmasını vesile olarak AK Parti'mizde siyaset yapma kararını verdik.
Hı hı. Evet. E, hemen hemen herkes gibi bizler de aynı şeyi merak ediyoruz. Erenler'de neden acaba bu kadar aday adayı bolluğu yaşanıyor?
Evet.
Siz bunu neye bağlıyorsunuz? on bir tane aday adayı var Erenler'de. Niçin bu kadar talep var acaba?
Ee, partimizin büyüklüğüne bağlıyorum.
Hı hı.
Yani öz olarak partimizin büyüklüğüne bağlıyorum.
Evet.
Partimizin buradaki e, aday aday arkadaşlarımızın diğer ve ben diğer arkadaşlarımızla gibi hepsinin, e, hepsinden renkli ve hepsi dürüst simalı insanlar, kişilikli insanlar.
Hı hı. Evet.
E, AK Parti'mizin buradaki büyüklüğünün e, bence simgesidir, göstergesidir. Düşüncem budur.
Evet, biraz da Erenler sanırım gelişime açık bir ilçe olması babında talebin de olması normal.
E, tabii ki onun da onun da bakış açı, bakış açısı olarak şöyle düşün. Tabii orada şimdi Erenler e, Adapazarı'nın giriş kapısı. Giriş kapısı olduğu için e, Sakarya'daki e, aynası diyebileceğimiz bir yer olduğu için diğer arkadaşlarımız olduğu gibi bizim de aynı düşüncede olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Sakarya'nın en önemli ilçelerinden birisi tabii ki.
Evet. Evet.
Ee, Sayın Saraç, Adapazarı Belediye Başkanlığı'na aday adayı olacağınız konuşuluyordu. Ee, hemen hemen çoğu insan da böyle bir beklenti içerisindeydi haliyle. Ee, tahminler de bu yöndeydi ama e, bir değişiklik gördük. Erenler'den aday adayı oldunuz. Ee, acaba hep aklınızda Adapazarı Belediyesi'nden aday adayı olmak mı vardı, yoksa hep gönlünüzden geçen Erenler için miydi? Neden Erenler e, diye sorsam?
Şimdi e, bunu da tabii ki ben e, biliyorsunuz siyasi süreç iki bin on bir AK Parti yönetimi, e, il yönetimine giriş talebimle başladı. E, parti büyüklerimizin ve partideki insanların karar noktasındaki siyasetimiz devam etti.
Evet. Hı hı.
E, o süreçten sonraki gelişimdeki hep bu sorular soruldu bana Adapazarı Belediyesi ama bence bu tabii partimizin diğer e, ilçelerde ve ildeki görevleri her ne kadar ne olursa olsun her yerde görev almak için hazırız.
Hı hı.
Ama Adapazarı, evet, kamuoyunda böyle bir beklenti oluştu. Bizim kafamızda, düşüncemizde var mıydı? Yoktu. İşin gerçeğini konuşmak gerekirse. Ama e, tabii ben Adapazarı'nın çocuğuyum. Sakarya Orta Mahalle'nin evladıyım. Erenler bölgesinde de yaklaşık bir on bir yıl oturmuşluğum var depremden, deprem dahiliyle birlikte. E, Buralı olduğumuz için aslında her mevki bize yabancı değil.
Hı hı. Evet.
E, her yerde biz Sakarya'daki doğma büyüme ve aile kökenimizde geçmişe dayalı olduğu için e, tanıyoruz, biliyoruz.
Hı hı.
Esnaflık ve tüccarlık yaptığımız için bu noktada da halkla iç içeyiz. E, Adapazarı Belediye Başkanlığı'nın işte sorunun cevap olarak e, kafamda böyle net bir düşünce yoktu. Ama bu sorular bana defaen gelmekteydi. Düşünce olarak eğer e, bize e, istişare yaptığımız büyüklerimiz noktasında e, böyle bir fikir doğrultusunda bir düşünce gelseydi e, belki orası da olabilirdi.
Hı hı.
Ama kendi kafamızda da kendi düşüncemizde böyle bir düşüncemiz yoktu.
Evet. Anladım. Ee, Başbakan ve Genel Başkan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomi başdanışmanı, aynı zamanda AK Parti Sakarya Milletvekili Sayın Şaban Dişli'nin açık destek verdiği bir siyasetçi olarak kamuoyunda biliniyorsunuz. Özellikle de isminiz Sayın Şaban Dişli ile birlikte anılıyor ve birçok fotoğraf karelerinde, basında, medyada genelde Şaban Dişli ile birlikte yer aldığınızı da görüyoruz. Ee, Şaban Dişli size açık destek veriyor mu? Biz sizden bugün duymak istiyoruz. Genel anlamda Sayın Şaban Dişli ile diyaloğunuz ne zaman ve nasıl başladı?
Ee, Sakarya Milletvekilimiz e, Şaban Dişli ile e, beraberliğimiz ve e, hukukumuz e, yüzey beraber olarak e, dostluk seviyesinde, abi kardeşlik seviyesinde, aynı zamanda bir Sakarya Milletvekilimizdir. Kendisi siyasi büyüğümüzdür. E, saygı ve sevgi içerisinde her zaman devam etmiştir. Diğer milletvekillerimizle de aynı şekildedir. Tabii e, Şaban Bey'in veyahut da Sayın Milletvekilimizin bana veya benim ona e, biraz daha e, arkadaşlık ve dostluk babında sevgi bağlılığımız olmuş olabilir ki kamuoyu böyle bir algılama yapmıştır.
Evet.
Milletvekilimiz herkese eşit mesafededir. E, benle ilgili de olan e, görüş ve yakınlık belki kamuoyundaki e, siyasi e, girişimlerimizin bazı noktalarda beraber algılanması, beraber yürüyormuşuz gibi bir kamuoyu oluşmadı ama milletvekilimiz e, herkese eşit mesafedir. Sakarya'mızın güzide milletvekilidir. Diğer milletvekillerimiz gibi.
Evet.
E, o noktada e, algı bu şekilde oluşmuş olabilir.
Hı hı. Ee, Sayın SARAÇ, dün akşam Elmas Otel'de AK Parti Sakarya İl Teşkilatı tarafından e, aday adaylarına yönelik bir istişare toplantısı gerçekleştirildi.
Evet.
Ben de basın mensubu olarak o, e, dün akşam o toplantıya katıldım. Tabii basına e, bir kısmı açıktı ve diğer kısmı e, kapalı olarak gerçekleşti. E, kapalı bölümde neler konuşuldu, neler yapıldı bilemiyoruz ama e, biz alabilir miyiz sizden izlenimlerinizi? Ne gibi ayrıntılar vardı dün akşamki toplantıda?
Şimdi e, Sakarya e, AK Parti İl Başkanımızın öncülüğünde, Recep Uncuoğlu Başkanımızın öncülüğünde gerçekleşen bir toplantıydı. Bu toplantı kanımca, şahsımca çok verimli geçmiştir. E, aday ve aday adaylarımızın, mevcut başkanlarımızın ve aday olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeki Toçoğlu da aday olarak sıfatıyla katılmakta. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak sıfatıyla hepimize bir enerji vermiştir. Oradaki bize bakışı, bize aile olduğumuzu, bir kez daha orada büyük bir aile olduğumuzu, AK Parti'nin daha büyük bir imza işlere imza atabileceğimizi, E, birlik ve beraberlik ve dirlik için olacağımızı aslında yarınki, dünkü toplantıda dile, dile getirilmiş oldu. Verimli geçmiştir. Aynı zamanda bu toplantıya öncülük eden e, Sakarya AK Parti İl Teşkilatı'na ve Sakarya AK Parti İl Başkanımız Recep Uncuoğlu'na da ayrıyetle şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Hı hı. Evet. Sayın Saraç, sık sık Ankara'ya gidip geldiğiniz, aynı zamanda bakanlık düzeyinde de önemli isimlerle diyalog halinde olduğunuz da konuşuluyor. Örneğin Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ahmet Gündoğdu ile yakın aile dostluğu olduğu da konuşulan bir başka konu. Sendikal ilişkiler babında da kendisiyle irtibatlı olduğunuz biliniyor. Öyle mi? Biz sizden dinleyelim.
E şimdi tabii bunlar e, ikili ilişkiler ve beraberlikler sonuç itibariyle e, biraz mefhumdur.
Evet.
E, tabii ki dostluklarımız vardır, beraberliklerimiz vardır, bir fikirler ve görüşler vardır.
Hı hı.
E, önemli olan burada e, vatandaşımıza nasıl bir hizmet sağlayabiliriz?
Hı hı.
Vatandaşımıza e, ne kadar bir öncülük sağlayabilip daha imkanlarını, sosyal haklarını, diğer e, küresel haklarını vesairelerini bunları sağlamak adına sendika önemli bir S T K'dır, yani önemlidir.
Unsur. Evet. Hı hı.
Bu noktada e, bağlamak gerekirse bu şekilde olur.
Evet. Geçtiğimiz haftalarda e, bildiğimiz kadarıyla Ankara'ya gittiniz ve AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Sayın Süleyman Soylu ve Say- Sayın Salih Kapusuz ile görüşmelerde bulundunuz. E, bu görüşmeler fotoğraf kareleriyle de basına yansıdı. Sayın Soylu ve Sayın Kapusuz'la görüşmeleriniz nasıl geçti?
Şimdi her e, aday adaylık sürecinde olduğumuz için e, genel merkezimize bütün adaylarımız olduğu gibi veya aday adaylarımız olduğu gibi herkesin ziyareti mefhumu söz konusu.
Hı hı.
Sonuç itibariyle e, biz bir aileyiz. Ailece görüşmemizi, aile içerisindeki büyüklerimizden alacağımız fikirleri müzakere etmek adına genel merkeze ziyaretlerimiz bulunmakta.
Evet. Hı hı.
Biz de bireysel olarak acizane bir aday adayı olarak e, ziyaretlerde bulunuyoruz.
Evet. Evet. Birçok belediye olduğu gibi Erenler Belediyesi de AK Partili bir belediye. Acaba AK Parti'nin Erenler'deki genel anlamda oy potansiyeli nasıl Sayın Saraç? Nasıl bir oy tahmin ediyorsunuz hem Erenler için hem Sakarya geneli için?
E, Vallahi birinci çıkacağımızı düşünüyorum. Birinci çıkacağımızı kesinlikle düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten Sakarya genelinde biliyorsunuz son iki belediyenin de e, M H P'den AK Parti'ye katılımıyla birlikte e, on yediye on yedi olarak görüyoruz.
Evet.
İnşallah biz Sakarya'da büyüklerimizle beraber hep birlikte, şurada şunu da açıklayayım burada.
Hı hı.
E, aday adayı olup e, adaylık seçilecek kim, hangi arkadaşımız, ben ve bir başkası aday seçilecek arkadaşımıza var gücümüzle AK Parti'mizin öncülüğü, güçlenmesi, vizyonu adına elimizden ne gerekiyorsa yapacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu otuz Mart seçimlerinin son gecesine kadar var gücümüzle çalışacağız. Onun için Erenler demeyelim, Sakarya olarak inşallah AK Parti e, büyük bir başarı sağlayacağına inanıyorum.
Evet. E, peki seçim çalışmalarınız kapsamında nerelere gidiyorsunuz? Kimleri ziyaret ediyorsunuz?
Şimdi e, bunların bir kısmı zaten basına yansıdı. E, S T K'larımızı gezdik. E, Sakarya genelinde elimizden geldiğince odalarımızı gezdik.
E, esnaflarımızı gezdik. Pazar yerini gezdik. Pazar yeri esnafımızı gezdik. E, A V M esnafımızı gezdik. Esnaf Odalar Başkanı Birliği'ni gezdik. Şimdi burada aldığımız husus ön konusu noktasında elimizden geldiğince fikir ve düşüncelerimizi anlatmak adına bu tip çalışmalar yaptık.
Hı hı.
Artık takdir edersiniz ki zaten süreç yaklaşmakta. Bu yaklaşan süreç noktasında inşallah, e, geri kalan, e, sürecini güzel bir şekilde tamamlanıp bu şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Hı hı. Evet. Bildiğimiz kadarıyla SATSO'ya, SESOB'a, MÜSİAD'a, TÜMSİAD'a ve beraberinde Eczacılar Odası'na da ziyaretlerde bulundunuz.
Evet.
E, benim gözlemlediğim kadarıyla da siz e, Engelliler Derneği veya Kanser Der gibi e, bir takım e, yardım amaçlı e, derneklerin de etkinliklerine e, elinizden geldiğince katılmaya e, çalışıyorsunuz. Öyle mi? Duyarlılık gösteriyorsunuz.
Tabii ki onlar da bizim bir parçamız. Orada, e, Bülent Dik Başkanımızla birlikte, e, istişarelerde bulunduk.
Evet. Hı hı. Evet.
E, onların ihtiyaçları noktasında onlara neler yapabiliriz, neler yapamayız. Fikiren ve zikren. Zaten ben, e, aday aday olmadan önce de, e, bu tip çalışmalarda bulunuyordum.
Hı hı.
E, sonuç itibariyle siyaset biraz da gönüllülük işi biliyorsunuz.
Evet.
E, önemli olan burada, e, dün il başkanımızın da toplantıda dediği gibi, e, küsmek değil, barış şeklinde kimse kimseye küsmeden devam edecek.
Hı hı. Evet.
Ben o hep o fikri taşıyan bir insanım. E, sonuç itibariyle yaptığınızla anılmak, hizmet noktasında da yapılanı değer bilmek açısından, e, onların da bir bizim bir büyük bir parça olduğumuzu düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. Sayın SARAÇ, e, sağlık konularına da sizin duyarlı olduğunuzu biliyoruz. Bildiğimiz kadarıyla da eşiniz doktor. E, Eczacılar Odası'nı, e, Sakarya Şubesi'ni ziyaret e, ile ilgili haberiniz basına yansıdığı zaman orada da sağlık e, sorunlarının konuşulduğunu gördük, gözlemledik bizler de.
Evet.
E, şunu sormak isterim. Eğer Erenler'den belediye başkanı seçilirseniz sağlık konularına bu kadar duyarlı olan bir siyasetçi olarak, bir başkan olarak eğer seçilirseniz sağlık alanında Erenler için yatırımlar var mı aklınızda?
Evet. Şimdi Erenler'in ilk aklıma gelen noktasında, e, biliyorsunuz, e, hükümetimizin ve AK Parti'mizin gelişmiş olduğu bir aile hekim sistemi var.
Evet.
Bu aile hekimi sisteminde bugün doktor ve hekim arkadaşlarımızla birlikte, e, sağlık, e, ve halk çok güzel bir hizmet almakta. Ama şahsi bir fikrimi sorarsanız benim kafamdan bu hayal değil, gerçek olarak beyan etmek istiyorum.
Hı hı.
Erenler'e bir, de bir, e, sağlık kompleksinin olması veyahut da Erenler'in bir hastanesi olması noktasında, e, Erenler halkının da Erenler'in bizim bir şeyimiz var demesi adına burada şu e, proje adına bunu söylüyorum kendim.
Evet. Hı hı.
Böyle bir düşüncem var.
Var, evet.
Var.
Ee, Sayın SARAÇ, Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Erdal Erdem'i ve aynı zamanda Erenler'deki mahalle muhtarlarını da ziyaret ettiniz. Bu ziyaretler sırasında muhtarlarımız sizlerden ne gibi beklentiler içerisine girdiler, ne gibi sorunlarını aktardılar Erenler'le ilgili olarak?
Şimdi muhtarlarımızın ilk önce oradaki ilk aldığımız şey, e, otomasyon sistemine geçmiş olması bizi çok mutlu etti.
Evet.
Çünkü, e, bu gene döneceğim. Aile hekimliği sisteminde de aynı şey geçerlidir. Vatandaşlarımızın her biri, e, aile hekimimize kayıtlıdır. Burada kimin hastalığı var, kimin hastalığı yok e, çıkmakta. Eski sistemde bu gözükmüyordu. Buna paralel olarak da e, vatandaş kimlik sistemi ile birlikte e, muhtarlarımızın geliştiğini gördüm.
Hı hı.
E, bilgisayar ağlarının geliştiğini gördüm. Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla burada bazı şeylerin daha öncülük noktası olduğunu gördüm. E, bizim muhtarların bizden talebi e, bu devamlılığını getirmek. Yani otomasyon sisteminin muhtarlar adına devamlılığını getirmek adına çalışmalar yapabiliriz.
Hı hı.
Onlarla birlik içerisinde olabiliriz. Muhtarlarımızla her zaman istişare olarak fikir ve beyan. Çünkü muhtarlar halkın aynalısı olarak görmekteyim ben.
Evet.
Halka birinci derece yakın olan insanlardan, birimlerden bir tanesi. Bu noktada çalışmalarımızı devam ettirebiliriz.
Hı hı. Sayın Saraç, e, kentsel dönüşüm projeleri ülke genelinde uygulanırken genel anlamda çok yararlı projeler olduğundan e, bahsediliyor.
Evet.
Burada da kentsel dönüşüm için bir adım atıldı. İlk zamanlar tabii bunun sıkıntısı yaşandı. Esnaflar ikna edilemedi, belki yanlış anlatıldı ya da tam olarak ifade edilemedi onlara. Çok sıcak bakılmadı ve bir süre rafa kalktı. Şimdi yeniden böyle bir atak var. Genel olarak siz kentsel dönüşüm projelerine nasıl bakıyorsunuz? Aynı zamanda e, bu projeyi e, aday adayı olduğunuz Erenler ilçesinde Erenler'e ne kazandıracak noktasında neler söylersiniz?
Şimdi kentsel dönüşüm olarak e, hükümetimizin, AK Parti'mizin e, bir açılımıdır.
Hı hı.
E, bence çok faydalı ve yararlıdır. Çünkü e, toplumun e, dizayn edilmesi veyahut da o toplumda kurtulacak sosyalleşme adına e, dizayn edilmesi gerekmekte. Buradaki çoğu görev de belediyelere düşmektedir. E, Erenlere kentsel dönüşüm gerekli midir? Gereklidir.
Hı hı.
Erenleri ve halkımızı, esnafımızı ve hiç kimseyi mağdur etmeden onların da çıkarlarını gözeterek e, kentsel dönüşümün olmasını ve hızlı bir şekilde yapılmasından kanaat ve düşüncem var.
Hı hı.
Eğer ben belediye başkan <clears throat> adayı olur ve seçimi kazanırsam ilk zaten başlayacağım düşüncem de kentsel dönüşümün bir an evvel hızlanmasıdır.
Hızlanması. Genel olarak da sanırım şu anda talepler de bu yönde. Önemli olan az önce de dediğim gibi halka ve özellikle esnafa bunun çok iyi anlatılması gerekiyor. Mağdur olmayacaklarına dair en azından garanti verilirse çok rahatlıkla bu proje yürütülebilir diye düşünüyorum.
Evet, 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 evet. Orada o da Orada Hülya Hanım, o da o da önemli çünkü e, halkı, e, esnafın da orada e, çünkü biliyorsunuz sanayi esnafımız var orada.
Evet.
E, halkın ve esnafın da zarar görmeden, e, onları incitmeden, onlara bu işi yaklaşım olarak e, en güzel bir şekilde anlatmak kaydıyla yapmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Sayın Saraç, Erenler'de A V M esnafını da ziyaret ettiniz. Az önce siz de söylediniz.
Evet.
Ee, acaba A V M esnafının beklentileri ne yönde? Ne, ne söylüyorlar? Neler bekliyorlar sizlerden?
Şimdi e, kendim ticaret ve aile kökeninden geldiğim için e, burada bakış açısı olarak ilk önce kendi bir Bakışımı sunmak istiyorum. E, şimdi burada Erenler'e, şey, Erenler'de A V M esnafını gezdiğimiz zaman, Serdivan A V M'si, şey, Erenler A V M'sini gezdiğimiz zaman burada, e, bir yönetimle bir problem olduğunu gördük. Yani yönetimin, e, esnafıyla tek tek gezdiğimizde yönetim problemi olduğunu gördük. A V M'nin ben, e, oradaki esnaf olarak mağdur edilmemesi gerektiğini, etrafındaki sosyalleşmenin aktif bir şekilde olması noktasında, e, tespitlerim var.
Hı hı.
E, A V M esnafı, e, oradaki, e, yaşanan bazı sorunları sosyal aktivitelerle aşılacağını, e, etrafında işte, e, tır parkının kalktığını, daha değişik etkenlikler noktasında bir, e, sosyal aktivitelerin çekilerek halkın oradaki hizmet adı altına ve oradaki esnafın adı altında, e, başarı getirmesini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama temel kaydı olarak oradaki, e, yönetim sorunu olduğu, yönetimin, e, yönetimde problemler yaşandığı görüş bu yöndeydi.
Hı hı.
E, bunların da aslında istişare oturarak, birlikte oturarak çözülebileceğini, birlikte fikir ve teaküs yapılarak, yönetimle de birlikte oturarak, yönetimin de fikirlerini alarak, esnafın da fikrini alarak, bizim de buna öncülük olarak, bir görev olarak, e, aslında oradan daha bir canlanabileceğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Eee, tabii bir takım çevreler A V M'lere çok sıcak bakmıyor. Neden? Çünkü küçük esnaflar, eee, çok iyi kazanamıyor onlar, eee, var olduğu sürece. Eee, küçük esnafları bitirir diye, eee, aynı düşünceyi paylaşanlar var. Siz genel olarak A V M'lere nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi A V M tabii ki toplumun, e, talebi noktasında oluşan bir konsept.
Hı hı.
Ama, e, burada bakış açısı olarak tabii ki buradaki küçük esnaflarımızın da şikayetleri geliyor bizim de kulaklarımıza.
Evet.
Ama, e, muhtemelen ikisinin ortası bulunabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü A V M'de bir, e, bugün Avrupa ülkelerini gezdiğimiz zaman çoğunda A V M kültürü hala devam etmekte. A V M'deki alışverişlerin devam ettiğini görüyoruz. E, insanların buradaki, e, mega değişiklik, alışveriş tarzındaki al-, istekleri, arzularının A V M'lerde daha renkli olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki diğer esnaflarımızın da mağdur edilmemesini, onların o noktadaki, e, desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Talepler oldukça yeni A V M'lere ihtiyaç oluyor.
Tabii.
Peki şunu sormak isterim. Mevcut bir A V M var Erenler'de. Eğer belediye başkanı seçilirseniz Erenler'e ikinci bir A V M gibi bir düşünceniz var mı kafanızdan geçen?
Şimdi Erenler, e,
Yoksa mevcut olanını sosyalleştirerek biraz daha mı hareketli kılmayı düşünüyorsunuz?
evet, e, şimdi önemli olan, e, birinciyi başarıp ikinciyi öyle geçmek. Doğru olan aslında ki oradaki A V M'nin biraz daha, e, çünkü Adapazarı'na giriş noktası olduğu için hızlanması noktasında A V M'nin daha gelişmesi noktasını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Sayın Saraç, sorularım devam edecek ama kısa bir reklam arası vereceğiz.
Tabii.
Daha sonra devam edelim.
Tabii.
Evet sevgili dinleyenler, detay az sonra devam edecek.